Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir video size göstereceğim. Ee, çark çevirme videosuydu. Orada bazı kişiler yorum atmış. Ee, onlara bir abone ve on iki beğeni oldu. Şimdi şimdi bu sefer yine yapacağız ve yine abone olanlar aboneye gelecek. Şimdi biz abone çarkımızı yaptık. Şöyle abone çarkı, evet. Bunu da çevireceğiz. Abone olursanız ver veririm o kadarını. Hadi bakalım. Şöyle. Evet. Ben bana kim abone olursa ona abone gelir. Ve görüşürüz.